Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, bu gördüğünüz kuşumuz bir yaklaşık bir ay önce yumurta felci rahatsızlığı geçirdi. Onun tedavisini uyguladık ama o anda bir deprem durumu oldu arkadaşlar. O araya girdi ve videoyu yayınlayamadım. O yüzden biraz gecikmeli de olsa videomuz yayında. Yumurta felci rahatsızlığıyla ilgili detaylar bu videoda mevcut. İlaçsız bir şekilde kuşumuzu tedavi ettik arkadaşlar. Başına gelen arkadaşlar videodaki süreçleri dikkatli bir şekilde takip edip uygulayarak kuşunun tedavisini ilaçsız bir şekilde gerçekleştirebilir. Bu tür videolar kanalımda mevcut arkadaşlar. Güvercinlerle ilgili sağlıksal olarak bütün problemleri genellikle ilaçsız tedavi yöntemleriyle gösteriyoruz, uyguluyoruz. Bilginiz olsun. Şimdiden bu olayı yaşayan arkadaşlara geçmiş olsun. Tedavisinde de başarılar diliyorum arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuzun içeriği güvercin rahatsızlığıyla ilgili güvercinlerde yumurta felci. Bakın bu kuşumuz arkadaşlar yumurta felci diye tabir ettiğimiz rahatsızlığa yakalandı. Şöyle bir yumurta doğdu. Daha bir yumurta ortada yok. Dün geldim. Kümesi açtım. Kuş bu durumda. Şimdi şöyle bu kuşumuzu bir dışarı bırakalım. Şimdi bu bilginiz olsun, bu kanalda güvercinlerle ilgili bütün doğal tedavi yöntemleri mevcut arkadaşlar. İşte bu tür yumurta felci problemi olsun, solunum yolu enfeksiyonları tedavileri olsun, hepsi kanalımda mevcut. Bilginiz olsun. Şimdi bu kuştan biraz bahsedelim arkadaşlar. Bu yumurta felci dediğimiz şey neden oluşur? Genellikle kış aylarında oluşur arkadaşlar. Sıcaklığın düşük olması, kuşun stres olması ve aşırı yumurta doğması arkadaşlar. Örnek veriyorum, bu kuş son 1-1,5 ay içinde 3. yumurtasını bıraktı. Niye? Çünkü yavrular çıktı mı kış olduğu için yavru alamıyoruz. Yavrular ölüyor ya da çıkarmıyor. Kuşlar da damızlık makaslı kuşlar olduğu için direkt eşe kızıp tekrar yumurta sürecine giriyor arkadaşlar. Birincisi sık yumurta doğması, ikincisi stres, soğuk, öyle söyleyeyim sizlere arkadaşlar. Bu yumurta felci dediğimiz şey de bu sinirsel bir rahatsızlıktır arkadaşlar. Kuşun kaslarının sıkışmasıyla, sinirlerinin sıkışmasıyla meydana gelir.
Kuşun böyle ayaklarına vurur, kanatlarına vurur arkadaşlar. Kanada çok etki etmez aslında. Böyle insanlarda diyoruz ya belden aşağısı. Bu da o şekilde oluyor. Şimdi bunu nasıl çözebiliriz? Herhangi bir ben ilaç tavsiyesinde ya da takviyesinde bulunmayacağım arkadaşlar. Ben ilaç kullanmıyorum. Ha bunu sorduğunuz ya da araştırmalarınızda başka sonuçlara ulaşabilirsiniz. Vitamindir mesela bunun en iyi çözümü vitamindir arkadaşlar. Biri size diyebilir ki vitamin bilmem ne ama bakın şimdi doğal vitamin bu. Bakın güneş. Güneş demek vitamin demek zaten. Şansa da bugün güneşli bir gün. Şimdi kuşumuzu güneşe çıkardık. Bu kuş öncelikle saatlerce güneşte kalması lazım. Öyle söyleyeyim sizlere. İlaç kullanarak bunu 3 günde çözebilirsiniz. Ben ilaç kullanmadan 5 günde çözerim arkadaşlar. Ben onu tercih ediyorum. İlaç kullanıp 3 günde çözeceğime örnek veriyorum. İlaç kullanmadan 5 günde çözeyim. Şimdi bakın bu kuş yumurta problemi yaşıyor. Belli zaten bakın. Görüyorsunuz değil mi? Şimdi ona da bakacağız. Ama dediğim gibi bu şekilde de çözeriz arkadaşlar. O yumurtayı da çıkarmak lazım. Bu şu an o evrede değil. O evreye ulaşırsa ben birkaç gün bekleteceğim bu videoyu. Sonrasında ekleme yapacağım. Dediğim gibi ilaç kullanmadan ilk çözüm şeyi neydi? Vitamin de arkadaşlar. Bakın vitamini alıyor güneş. Şimdi ikincisi <clears throat> bu kuşun bizim bir sopamız vardı, bir dakika. Bir gün kadar böyle 20-25 derece en az 20 derecenin üstünde bir yerde muhafaza edilmesi lazım. Bu gösterdiğim ilk yumurtasını ben çekeceğim altından. Hatta ayırabiliyorsanız kuşunuzu da kümesten ayırın. Eşinin yanından ayırın. Kuşu da rahatsız etmemiş olur. Şimdi bu kuşu bu şekilde yürütmeniz lazım arkadaşlar. Bakın bu çok kötü bir evrede değil. Kimisi vardır hiç yerden kalkamaz. Hiç kanatlarını falan şey yapamaz. Bu en azından yürüyor bakın arkadaşlar. Bu kuşu böyle güneşe çıkarıp yürütmeniz lazım. Ve emin olun gözle görülür bir şekilde gelişme göreceksiniz. Bir gün sonrasında bu kuş bu sefer daha normal yürüyecek. Öyle söyleyeyim sizlere. <clears throat> Havadaki kuşumuz da indi bu arada. Bakın. Kuş kanatlarını kullanabiliyor dediğim anda bakın kalktı. Kanatlarını kullanabiliyor aslında. Dediğim gibi insanlarda bu belden aşağısı tutmuyor dediğimiz durum bu. Bu bir kalıcı felçlik durumu değildir. Bu sinirsel bir şeydir. Sinirlerin, kasların sıkışmasıyla oluşan bir şeydir arkadaşlar. Siz bu kuşu böyle yavaş yavaş Yürüterek tedavisini uygulayabilirsiniz. Bu kuşun ayakları açılacaktır yürüdükçe. Bakın kanatlarında hiçbir problem yok. Makaslı bu kuş. O yüzden öyle uçuyor. Kanatlarında hiçbir problem yok. Bu kuşu böyle böyle gezdireceksiniz, yürüteceksiniz arkadaşlar. Güneş bunun ilaç takviyesi oluyor. Vitamin kısmı oluyor. Bilginiz olsun. Bakın ben bu videonun sonuna bir de yarınki gerçi hava yağışlı görünüyor yarın. Yarınki süreci de koyacağım arkadaşlar. Ne kadar fark var göreceksiniz. Bakın bugün biraz zoraki yürüyor bakın. Gördünüz. Zoraki yürüyor. Hemen oturuyor. Yarın bu sefer daha böyle akış olarak daha seri yürüyecek. Daha da toparlamış olacak. Bu videoya koyarım dediğim gibi. Şimdi bu kuşu biz sadece yürütüyoruz. Gördünüz mü? Hemen atıp kendine oturuyor. Çünkü kuşun ayakları belden aşağısı tutmuyor şu anda. Hadi yürü. Bu kuşun tedavisi budur arkadaşlar. Bu olmayacak bir şey değil. Benim çok önceden, yıllar öncesinden başıma gelmişti yine. Oradan tedavisini falan araştırdığım için biliyorum. Yani ben bir şeyle ilgileniyorsam, bu canlara bakıyorsam her şeyini bilmek zorundayım. Benim bilme nedenim de araştırmış olmam arkadaşlar. Araştırmadan hiçbir şeyi zaten öğrenemezsiniz. Yani bilmemek ayıp değil, öğrenmemek ayıp. Birkaç yıl önce, hatta bayağı bir yıl önce başıma gelmişti. Oradan araştırıp tedavisini öğrenip uygulamıştım. Biraz da mantık kısmını kullanmanız lazım. Şimdi kime sorsanız ilaç diyor, vitamin diyor. Gerek yok. İlaçla sonuçta bu kuşa katkı maddesi dediğimiz şeyler, ekstra, kimyasal bilmem ne, ilaçların içinde ne var bilmiyoruz. O tür şeylere gerek yok. Vitamin diyoruz. Vitamin güneş de bir vitamindir bu hayvanlar için. Ya da yumurta kabuğu vesairesi yok, kiremit tozu bilmem ne. O şekilde sağlayabiliriz. Tuzdur, şekerdir. Vitamini bu şekilde doğal olarak sağlıyoruz. İlacı da gerek yok. Bu zaten ilaçlık bir durum değil. Ha, antibiyotik falan verilir bilmiyorum. Ben gerek duymuyorum arkadaşlar, dediğim gibi. Doğal antibiyotik olarak sarımsak da kullanabilirsiniz ama gerek yok. Ben bir şey uygulamayacağım buna. Herhangi bir ilaç uygulamayacağım açıkçası. Bak, kapıyı açtım, içeri gitmek istiyor. <clears throat> Bakın bunu böyle böyle yürüterek çözebiliriz.
Dün ben şey yaptım. Dün baktığımda kuşa baya bir şey vardı aslında. Şu an yine iyi durumda. Dün gerçekten hiç kalkamıyordu. Biraz dışarıda falan yürüttüm. Güneş olmadığı için içeri aldım. Yer ıslaktı. Bugün baktım güneş de var. Bari video çekeyim dedim. Size de tedavisini göstermiş olurum dedim. Dediğim gibi bu her kümeste oluşabilecek bir şeydir kış aylarında. Aşırı yumurta doğma, içerinin soğuk olması, havanın soğuk olması, düzenli beslenememe. Bak benim kuşlarım şu an yemli ama düzenli beslenemiyorlar. Niye? Çok soğuk, aşırı yağış vesairesi var. Çok gelemiyoruz buraya. Her akşam gelemiyoruz ya da. Öyle söyleyeyim sizlere. Düzenli beslenme olayında da tetikler. Yani her kümeste oluşabilecek şeylerdir. Kolay bir şekilde çözülür arkadaşlar. Canınızı sıkmayın. Kuşun bir de beslenmesine de dikkat etmeniz lazım. Bu kuşun şu an psikolojik olarak sıkıntıda olduğu için yemesini içmesini de kesebilir. Ona da dikkat etmeniz lazım. Dediğim gibi arkadaşlar bunları uygulayarak kolay bir şekilde bu kuşun tedavisini sağlayabilirsiniz. Bu tür güvercin rahatsızlıklarının doğal tedavileri için bu kanalı takipte kalmayı unutmayın. Gelişmeler olursa bu videonun sonuna eklerim. Olmazsa direkt bu videoyu atarım. Zaten bu net kesin sonuçtur arkadaşlar. Sonradan kısa video olarak da paylaşabilirim sonucunu. Bugünlük bu videomuz da bu kadar arkadaşlar. Umarım yararlı bir video olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, kuşumuzun rahatsızlığını tespit edeli henüz 48 saat olmadan bakın kuşumuzda ciddi bir gelişme aldık. Şöyle söyleyeyim, evin içine getirdim arkadaşlar. Demiştim sıcaklık önemli diye. Bakın şöyle sobanın yanında kuş akşamdan beri burada. Yemine suyuna dikkat ediyorum. Ve kuşumu sürekli yürütüyorum. Dün dışarıda yürüttüm. Bugün hava müsait değil zaten. Ve bakın kuş şu an büyük bir ölçüde düzelmiş durumda. Dün yürüyemeyen, yere çöken, oturan kuş zaten videonun önceki kısmında belli. Bakın şu an gayet sağlıklı. Bakın görüyor musunuz? Bakın net bir şekilde yürüyebiliyor. Bak. Kuşumuzda şu an herhangi bir problem kalmamış durumda.
Bakın gördünüz, aksama maksama bile kalmadı. Bu şekilde uygulayarak bakın hiçbir şey yapmadım arkadaşlar. Sadece kuşumuzu yürüttüm güneşte 2-3 saat ve sıcak bir ortama aldım. Kümesten ayırdım. Biraz emek sarf etmeniz gerekiyor. Kuşla ilgilenmeniz gerekiyor. Ve bakın ilaçsız, yok elle yumurta çıkarma, bilmem ne yapma vesairesiz kuşumuzu rahat bir şekilde bakın düzelttim. Sapasağlam duruyor dün yerde çöken kuş. Bu şekilde bu tedavi yöntemini uygulayarak kuşunuzu düzeltebilirsiniz siz de. Yani her şey emekle oluyor arkadaşlar. Olmuyor diye bir şey yok. İlaca vesaireye de hiç gerek duymuyorum ben. Gördüğünüz sonucu başarılı bir şekilde aldık. Siz de bu şekilde bu yumurta felci dediğimiz olayı çözebilirsiniz arkadaşlar. Umarım yararlı bir video olmuştur. Umarım işinize yarar. Bu videomuz da böyle sonlanıyor. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, kuşumuz 2 günlük evimizde geçirdiği bir süreç sonrasında yuvasında, bakın sağ salim. Çok az bir şey, bir aksanı kaldı. Onun dışında bakın kuşumuz gayet normal. Yani toplamda 3 günde çözmüş olduk arkadaşlar. İkinci günde aslında düzelmişti ama bir gün yine de önlem amaçlı orada sıcakta tuttum. Bakın şu an az bir şey aksaması var ama en azından artık normal yürüyebiliyor. Hareketleri sınırlı değil arkadaşlar. Bu yürüdükçe, hareket ettikçe o aksaması da geçecektir. Bilginiz olsun. Suyunu içti. Bakın dediğim gibi az bir şey sadece aksaması var. Onu da burada hareket ettikçe 1-2 güne tam aşacaktır diye düşünüyorum. Bu şekilde kuşumuzun problemini de çözmüş olduk. Lütfen kanala destek amaçlı abone olup videolara like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videomuz da bu şekilde sonlanıyor. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.